Herkese merhaba. Serinin bu videosuna hoş geldiniz. Bugün 11 Temmuz Cumartesi. Bugünkü videoda bir bahçe turu yapacağım. Bahçe turuyla birlikte de tecrübelerimi paylaşacağım. Öncelikle sulama sistemi, sonrasında çim ekimi ve çim bakımı, bahçenin içinde tur atarken ekim ve dikim tecrübeleri, bitki destekleriyle ilgili tecrübelerim, sonrasındaki geniş alanda yaptığım ekimle ilgili tecrübelerimden bahsederek yukarıdan başlayıp aşağı doğru bir tur gerçekleştireceğim. Evet, önce sulama sistemi tecrübeleriyle başlayalım. Evet, öncelikle sulama tecrübelerimden bahsedeyim. Normalde ben buraya bir 3 tonluk bir su deposu koymuştum. Aslında bunu bir plana göre koymadım. Kafama göre herhalde 3 ton yeter gibi düşünüp buraya 3 tonluk bir su deposu koymuştum ama 3 tonluk bir su deposu siz burada olmadığınız zaman da bahçeyi haftada birkaç kere sulayacak şekilde çok yeterli gelmiyor. Ya da şöyle bir şey gerekiyor aslında. Belki 3 tonluk su deposu yeter ancak bu 3 tonluk su deposunu sürekli bir sabit kaynaktan suyla beslemek gerekiyor. Yani sürekli bir çeşme gibi, musluk gibi bir şey depoya bağlayıp o deponun sürekli dolu kalmasını sağlamak gerekiyor. Genelde insanlar köy yerlerinde dağlardan su buluyorlar ve o buldukları suyu getirip bu depoya bağlıyorlar. Dolayısıyla depo hep dolu kalıyor. Depo hep dolu kalırsa 3 tonluk bir depo gayet yeterli olur. Ama benim açıkçası şöyle bir sorunum var. Şu anda bunu sağlayamıyorum. Belki dağlarda su bulursam, yukarılardan bir yerden su bulup getirip bağlayabilirsem o zaman bu sorunu çözmüş olurum. Ben de sorunu şöyle çözdüm. Aşağıdan normalde şu gelen boru sulama kanalından pompamın basmış olduğu su. Bu direkt şebekeye bağladım ve bu şebekeden de bu şekilde hatlara ayırdım. Mesela en baştakiler iki tanesi çimleri suluyor, bahçe yataklarını suluyor, fidanları suluyor gibi. Bunlar farklı alanların sulamasını yapıyor. Ben bu sulamayı yapmak için de her seferinde gelip bunu elimle açıyorum ve kapatıyorum. Normalde aslında bunların hepsi bir zamanlayıcıya, timer'a bağlanıp haftanın hangi günü ne kadar sulanmasını istiyorsanız istediğiniz gibi sulayabilirsiniz aslında ama benim bu şekilde olamıyor ne yazık ki. Çünkü dediğim gibi sabit bir su kaynağım yok. Sürekli depoyu dolu tutmam gerekiyor. Depoyu da dolu tutmak için sürekli başında olmak gerekiyor. O yüzden böyle bir sorunum var. Evimin iki tarafındaki çimleri de tohumdan kendimiz ektik ve sulama sistemlerini kendimiz döşedik. Buradaki çim fena gözükmüyor aslında ama ara ara böyle sarı bölgeler var. Bunun sebebi de tamamen sulama düzensizliği. Yani iyi bir şekilde sulanıyor olsa böyle bir sorun hiçbir zaman olmaz. Çünkü su değen yerler, bakın bu kenarlara çatıdan falan da su damlıyor. Buralardaki çimler çok gür çıkarken ortalar bu şekilde çıkamıyor. Bunun sebebi de dediğim gibi düzensiz sulama ve sabit bir deponun olmayışı. Tabii tohumdan çim ekmek de çok zor bu arada. Yani aslında çok da uğraşmaya gerek yok. Bence hazır rulo çim alıp sermek çok daha mantıklı.
Tohumdan ekerken birkaç tane karınca kolonisi var. Bunları sürekli taşıyorlar ve taşımaların olduğu yerlerde de kellikleri görüyorsunuz. Yani karınca olan yerde tohumdan çim ekmek çok zor. Evet, aşağı bahçeye doğru inelim. Bunlar bildiğiniz gibi benim bahçe yataklarım. Bu arada bu domatesleri de sonradan yetiştirdiğim fideler ve şimdiden yavaş yavaş büyüyüp hatta domates bile vermeye başladılar. Bahçe yataklarımla ilgili en önemli tecrübe şu açıkçası. Bu bahçe yataklarını ben bir yerden bulduğum bahçe topraklarıyla doldurdum ve her sene de bolca gübre vererek toprağın organik yapısını güçlü tutmaya çalışıyorum. Ama şimdiki aklım olsa bunları bir kere böyle direkt toprakla doldurmazdım. Aslında çoğu yabancılar da, Avrupalılar, Amerikalılar bunların içerisine böyle toprak doldurmuyor. Bolca torf, gübre ve bu gübre genelde solucan gübresi oluyor. Az miktarda da elenmiş toprakla dolduruyorlar. Çok daha kullanışlı oluyor. Ama benim bahçe yataklarımda toprak var. Geçen sene her bir bahçe yatağı, ki bahçe yatağının boyu 3 metre, 3 büyük kova hayvan gübresi, bir kova da koyun gübresi koymuştum ve bahçe verimi çok güzeldi. Hatta bazıları bu kadar gübrenin yakıcı olabileceğini falan söylediler ama gübreleri erken verip toprakla karışmasını beklediğim için böyle bir sorunla karşılaşmadım. O yüzden de bu sene biraz daha az vermiştim gübre ama yine de beklediğim kadar çok da iyi bir, çok süper bir verimde değil belki bitkiler ama öyle çok da zayıf da değiller. Gayet iyiler. Hatta formları da gayet iyi oluşmuş. Şu karşıda 3 burun biberleri var. Bunların formu da çok güzel. Burada siyah çeri domateslerim var. Bunların da formu ve bitki seviyesi güzel. Sadece yaprakları biraz kurumuş herhalde, bu susuz kaldı. Burada sivri biberlerim var. Evet, artık şu noktaya geldim. Bu biberleri 120 santim enindeki bahçe yatağıma 3 sıra sivri biber ya da kıl biber ekmek çok mantıklı geliyor. 3 burunlar da aynı şekilde, şuradaki 3 burunlar da aynı şekilde 3 sıra halinde ekili. Yani 120 santime 3 sıra biber rahat rahat gelişerek büyüyorlar. Burada gördüğünüz gibi 3 burun biberlerinin formu çok iyi. Biber verimleri de güzel. Sulandıkça da biberlerini oluşturuyorlar. Evet, ekim dikim tecrübelerinden bir tanesi de patlıcanlar. Ben şimdiye kadar bu bir yatağa 3 sıra patlıcan ekiyordum ve her sene sadece böyle yeşil kalabalık olup sonrasında da topluyordum. Doğru düzgün bir patlıcan toplamadım açıkçası şimdiye kadar. Belki patlıcanın cinsiyle de ilgiliydi ama bu sene artık yavaş yavaş patlıcanlarım oluyor.
Burada, şurada ve haftada en azından birkaç kilo topluyorum. Açık alanlarda, tarlalarda ekenler kadar patlıcanım hiçbir zaman olmuyor ama yine de artık en azından patlıcan topluyorum. Yani dediğim gibi tam istediğim seviyede olmasa bile yine en azından yavaş yavaş patlıcan oluşmaya başladı. Burada salatalıklarım var. Salatalıklarımın yeni yaprakları çok güzel. Birkaç tane ıslanan, küflenen yapraklar vardı. Onları da kopartmaya fırsatım olmadı ama gördüğünüz gibi bu salatalıkların da verimi çok güzel. Bu arada her gün sabah gelip toplayıp suladıktan sonra yine toplayabiliyorum. Hatta şunlar dün yoktu desem yeridir. Salatalıkta gördüğüm kadarıyla salatalığın cinsi çok önemli arkadaşlar. Yani her bitki için belki bulunduğunuz yere göre bir cins belirlemek gerekiyor. Yani ne cinslerini nerede ekecekseniz bu biraz zamanla deneyerek oluyor. Ben 2 senedir salatalık ekiyorum. Her sene coşuyor, yapraklar dolduruyor, bu tepelere kadar yaprak doluşuyor. Ama topladığınızda üzerindeki salatalık neredeyse hiç olmamış gibi oluyordu. Yapraklar ve çiçekler açıyor açıyor, sonrasında da dökülüp gidiyordu. Bu sene çok şükür salatalıkların cinsini değiştirdim ve bu salatalıklar çok iyi veriyor. Bunların fidesini de Beykoz Doğal Fide'den aldım. Artık bundan sonra devam edeceğim bu şekilde. Bu bitki desteklerim bu arada salatalık için çok güzel. Yani istediği gibi yayılıyor. Ben yayıldıkça bu şekilde atan kollarını bu desteklere tutunmasını sağlıyorum. Ve buradan büyüyerek gidiyorlar. Yani salatalık için bu bitki destekleri çok kullanışlı oldu. Bunu söyleyebilirim. Ama benim elimde bu bitki desteklerinden fazla olduğu için ben bazılarını domates için de kullandım. Evet, burada fasulyem var. Bu fasulye cinsi mesela ya geç veren fasulye, bazıları yorumda öyle yazmış. Bu fasulye daha geç verecek ya da kışa doğru ekilen bir fasulye gibi. Ben açıkçası bunu bilmiyordum. Bu şekilde ektim. Bitki desteklerini tutundular ve o bitki desteklerini tamamen yukarıya kadar doldurdukları gibi taştılar. Şu an her yere daha kol atmaya çalışıyor. Aynı bitki desteğini fasulye için de kullanıyorum ama şimdiye kadarki tecrübem bu bitki desteği fasulye için çok da kullanışlı olmuyor. Yani aslında Pinterest'te ya da başka yerlerde gördüğümde tam bu şekilde yapıyorlardı ama bu bitki desteklerine sarılırken fasulye telleri ince olduğu için burada gördüğünüz gibi sarılarak uzayıp gidiyor. Ama aşağıdaki fasulyeleri ben sırıklara diktim. Sırıkların kalınlığı da yaklaşık olarak 2-3 santim çapında. Dolayısıyla bu bitki bu sırığa sarıldığında 2 metrelik mesafede çok uzun bir sarılma mesafesi oluşturuyor. Yani bitki bayağı uzuyor ama bu şekilde taşmıyor. O yüzden seneye fasulyeler için bu bitki desteklerini kullanmayacağım. Bu bitki desteklerinin fazlaları için de şunu düşünüyorum. İki tanesini ortadan kesip kare şeklinde buradaki gibi domates destekleri haline çevireceğim. Burada da benim domateslerim var.
Evet, kırmızı domateslerimiz olmaya başlamışlar. Evet, bir tecrübe daha ki bu bence en önemli tecrübelerden bir tanesi. Ya bitkileri ya da fideleri erken oldurmaya çalışmak sizin elinizde değil arkadaşlar. Fideleri erken yetiştirip toprağa erken verdiğiniz zaman daha fazla ve erken ürün alacağınız anlamına gelmiyor. Belki bu bir hafta kadar fark edecektir. Bunun dışında fazla bir fark oluşmuyor. O yüzden her şeyin bir zamanı var. Bu zamanı da ne belirliyor? Hava sıcaklıkları ve iklim belirliyor arkadaşlar. Ben geçen sene 3 Temmuz'da ilk domateslerimi almaya başlamıştım. Bu sene 11 Temmuz'dayız. Hatta geçen sene aldığım 3 Temmuz'da aldığım domatesler de kırmızı domatesti. Bu senekilerde herhalde yaklaşık olarak kırmızı domatesleri aynı zamanda topluyorum diyebilirim. Evet, bu şekilde. Evet, bu sırık cinsi domatesim böyle büyüyor. Hatırlıyorsunuz, bir deneme yapalım, bunların koltuklarını almadan bakalım nasıl olacak demiştik. Böyle doluşa doluşa büyüyorlar. İçeride de çiçekleri var ama domatesleri düşük. Yani domates miktarı öyle çok fazla gözükmüyor. Altlarda ilk oluşturdukları domatesler bayağı var. Ondan sonrakiler daha az. Evet, burada da oturak cinsi domatesim var. Pembe domatesti bu. Oturakmış yani, bunu sonradan öğrendim. Gördüğünüz gibi bunlar da artık oldular. Yani 11 Temmuz'da ben demek ki domateslerimi buranın iklimine göre toplamaya başlayabiliyorum. Evet, artık şu noktaya da geldim. Bir bahçe yatağının eni 120 santim, boyu 3 metre. Tekrar ediyorum hep bunu. 5 kök domates gayet yeterli oluyor bir sıraya. Yani bir bahçe yatağına 10 kök domates koyuyorum. Evet, bu bitki destekleriyle ilgili söyleyeceğim aynı şekilde domates, salatalık gibi şeyleri ipe almak da çok mantıklı. Yani sırık domates cinslerini ipe alınabilir. Ama böyle tam çalı gibi büyüyen çeri domateslerim var mesela. Çeri domateslerin hepsini şuradaki gibi kafeslerin içerisine koyacağım. Yani önümüzdeki sene bunların büyük bir kısmını kafese çevireceğim. Ve bu kafese çevirdiklerimi içerisine çeri domatesleri koyacağım. Ve bu şekilde sürdüreceğim. Sadece 2 bahçe yatağı, belki 3 bahçe yatağı için salatalık için bu destekleri bırakacağım. Bunun dışındakilerin hepsini kafes yapacağım ve çeri domatesleri bunlara koyacağım. Mesela buradaki gibi siyah çerileri. Evet. Bunlar benim kıl biberlerim. Geçen seneki biberlerimde, yani bundan önceki biber tecrübelerimde bayağı iyi biber topluyordum. Ama bu sene biraz daha Az, formları da biraz daha düşük. Dediğim gibi siz bahçenize eke eke, deneye deneye aslında hangi cinsin ne kadar verim vereceğini belirledikten sonra bu şekilde sabit olarak gitmek en mantıklı şekillerden biri. Evet, bir yandan notlarıma bakıyorum. Neden bahsedecektim? Şurayı boydan boya ıslah ettim. Böyle 20-24 metre. Tertemiz yaptım. Güzelce gübre serdim. Sonrasında da buraya bütün yeşillikleri ekmeye niyetlendim. Amacım böyle yeşillikleri bahçeden ayırıp şöyle güzel bir şekilde buradan toplayabileyim. Hem de bahçede yer kaplamasın idi düşüncem. Hatta bununla da ilgili güzel bir video hazırladım. Tek tek çektim, ıslattım tohumları vesaire. Ama sonrasında bu videoyu paylaşmadım. Neden? Çünkü 4 tane şurada dereotu çıktı. Bir tane kekik tohumundan çıkan var. 3-5 tane de soğan. Geriye kalan bütün tohumlar kayboldu. Ki ben bu tohumları 2 gün önceden ıslattım. Biraz da külle karıştırarak toprağa serptim. Ve her birinin ayrı bölgeye serptim. Ayırdım ama hiçbiri çıkmadı. Bir düşüncem var bu konuyla ilgili. O da buranın karıncaları, pirana karıncası herhalde. Ne var ne yok nerede bulup onların hepsini toplayıp taşıyorlar. Yani hiçbir tane bile bırakmamışlar. O yüzden buraya sonradan yetiştirdim domates fidelerini koydum. Aynı şu bahçe yataklarında olduğu gibi buradaki 3 tane bahçe yatağına da bunları koydum. Bitki desteğim yetmediği için de bunları bu sefer sırıklara bağladım tutunmaları için. Şu ana kadar da tutundular ve devam ediyorlar. Bunları da bayağı geç diktim aslında. Yani yaklaşık olarak Haziran'ın sonu falandı buradaki domateslerin bahçeye dikilme tarihi. Evet, yavaş yavaş aşağı doğru geçelim. Aşağı bahçede ne tecrübeler edindim onlardan bahsedeyim biraz da. Bu arada buradaki eğimi nasıl kullanacağımla ilgili size fikir sormuştum. Gelen yorumlardan şöyle bir karar verdim. Şu gördüğünüz alaca taflanların uzayan dalları var. Bunları buradan keseceğim ve bunları yeniden köklendirmeye çalışacağım. Bunlardan bayağı var. Sonrasında şuraya bir sıra yapacağım bunlardan. Sonra aralara da birer sıra yapacağım ve şurada kullanmış olduğum, teras için kullanmış olduğum malzemeleri de bunların arkalarına koyarak teras malzemesi olarak, yani teras olarak bu bitkileri kullanmayı düşünüyorum. Eğer bu kendim yapamazsam da bunları satın alacağım ve böyle iki sıra alaca taflanı buraya dizeceğim. Aralarına da arkalarına da buradaki destekleri koyacağım ve tam toprakla da besledikten sonra artık bunları arkasını ekim için kullanmaya başlayacağım.
Evet. Biraz da bu aşağı bahçedeki tecrübelerimden bahsedeyim. Şimdiye kadar ben hep küçük bir bahçede, ya daha doğrusu evin önünde bahçe yataklarının içerisinde ekim yapmıştım. Dolayısıyla aslında hayat çok bayağı kolaymış, onu fark ettim. Çünkü böyle tarla usulüne döndüğünüz zaman eğer ki o sene havada iyi yağmur yağmışsa bahçeyi ot basıyor. Yani ben şu anda kaç gündür bütün bitkilerin aralarındaki otları temizliyorum. Diplerine çapa yapıyorum ve annemle birlikte bayağı bir temizlik yaptık. Bu hale getirdik. Burada açıkçası hiçbir gübre, suni gübre, zaten zirai ilaç kullanmıyorum. Hiçbir suni gübre de kullanmıyorum. Doğru düzgün organik gübre de kullanmadım. Yani kısaca bu toprakta kendi kendine oldu. Bitkilerin durumlarına bir bakalım şöyle. Mesela yukarıdaki biberlerle bu biberler arasında bayağı fark var. Yani formun, bitkinin formundan belli. Yani ne demek? Toprağın organik yapısının bir kere çok güçlü olması lazım ki verimli olsun. Fasulye belki o kadar seçici değil. Bu fasulyeler bayağı iyi verim veriyor. Ve oturak fasulyelerden ben açıkçası çok memnunum. Seneye de yine bunların ekimini yapacağım buraya. Yani her geldiğinizde bir yemeklik fasulye rahat bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Buraya ektiğim sırık fasulyelerdi. Yaprakları birazcık sarardı. Bakın görüyor musunuz? Bu bitki desteğine tutunduğunda, bitki desteğine sarıldığı için birkaç sarımda kendini tamamlayabiliyor. Yani yukarıya kadar çıktığında fasulyesini veriyor ve artık daha fazla da uzamıyor. Ya da uzasa bile hani yan tarafa falan çok fazla geçmiyor. Yukarıdaki gibi fazla yayılmıyor. Evet. <clears throat> Burada da salatalıklarım. Bu salatalıkların yapraklarında böyle kahverengilikler var. Görüyorsunuz bunları. Yağmurlardan sonra oldu. Ben de aralardaki otları temizlerken ufak tefek alabildiğim kadarlarını aldım ama hepsini de alamadım. Ama yeni çıkan, yeni gelişen yaprakları yeşil bir şekilde gelişiyor. Ve buranın salatalığı da bayağı oluyor. Böyle durmadan ben buradan salatalık topluyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Oldukça verimli bir salatalık cinsi bu. Böyle uzun oluyordu zaten. Böyle uzun bir salatalık cinsi bu şekilde. Bugün de bunları toplamak lazım daha fazla büyütmeden. Demek ki bir sıra salatalık ekimi gayet yeterli oluyor. Ha yani yeterli derken bayağı bir ürün veriyor. Bir ailenin tüketeceğinden çok daha fazla. Evet, 2 senenin sonunda artık nereye ne salatalığı ekeceğimi öğrenmiş oldum. Aynı şekilde üç burun biberleri ve kapya biberlerin de buradaki formları gayet düşük. Buradaki domatesler çok fazla büyüyemiyorlar. Bu şekilde dediğim gibi toprak çok verimli olmadığı için, gübresi çok fazla olmadığı için böyle bir sorun var. Ama yavaş yavaş bu domatesler de verdiği kadar, olduğu kadar olacaklar.
Şuraya 3 tonluk su deposunu aşağı indirdim. Biraz araştırma yaptım ve solucan gübresi, sıvı solucan gübresi buldum bir yerden. Bu sıvı solucan gübresini deneyeceğim. Yani sulama hattını buraya depoyu dolduracağım. Sulama hattını birazcık değiştireceğim. Ve bunlara bundan sonra solucan gübresi vererek 11 Temmuz'dan sonraki gelişimlerini göstermeye çalışacağım. Bu arada diyeceksiniz ki bu kadar kalabalık nedir? Şurada benim bir taş yığıntım vardı. Bunun önünü kapattık. Sıvayacağız ve şuraya da kilit taş döşeyeceğiz. O yüzden bu kalabalıklar temizlenecek. Bu işlerle de uğraştığım için bahçeye de çok konsantre olamadım bu aralar. Evet, şu tarafa geçelim. Bu arada dün bir misafirim vardı. Volkan Bey. YouTube takipçilerimden birisi. Eşiyle ziyarete gelmişlerdi. Burada böyle bir tur attık bahçede. Tur atarken de burada kırmızı başlı bir yılanla karşılaştık yine. Aynı o gri yılan cinsindendi. Buraya da kabakları ektim. Yani formu en güzel olanlar kabaklar herhalde. Kabaklar çok fazla seçici davranmıyorlar. Belki de şöyle bir şey var. Buradası kabakları ektiğim bu alanda ve şuradaki domatesleri ektiğim alanda uzunca süre koyun ahırı vardı. Belki hani ondan sebep toprak birazcık iyi durumda olabilir. Ve buranın kabak verimi de oldukça iyi oldu. Yani gerçi bir karşılaştırmalı bir şey söyleyemeyeceğim ama yani haftada ben herhalde bir 15-20 kilo kadar kabak topluyorumdur. Hatta yavaş yavaş kaçırmaya da başlamışım. Böyle büyümüşler. Şuradakiler gibi. Şuradakiler gibi. Yani bunun altı bayağı kabak dolu. Evet. Çeşit çeşit kabak yiye yiye devam ediyoruz. Evet, ayrıca sürekli yorumlarda da soruyorsunuz. Hocam bu kadar sebzeyi ne yapıyorsunuz? Sizin tüketebileceğinizden fazla değil mi? Gibi sorular geliyor. Bu tabii ki normalde ben kendim sadece evde tüketecek olsam şu salatalıktan 2 kök, 8-10 kök de fasulye olsa, 4-5 tane domates, yani evimin önündekinin yarısını bile eksem yeterli. Evimin önünün tamamını ekiyorum. Eşe dosta da dağıtmak için ekiyordum onu ben şimdiye kadar. Bu sene yaptığım bu ekimlerin topladığım mahsulleri isteyen arkadaşlarıma gönderiyorum. Yani kargoyla gönderim yapıyorum. Bunun içinde çok fazla bir ürün yok tabii ki. Çok yakın arkadaşlarımdan daha önceden isteyenler oluyor ve onları haftada veya 10 günde birer koli denk gelecek şekilde ayarlayıp göndermeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, bunların dışında bahsedebileceğim en önemli tecrübe de yapabileceğiniz kadar işe girişmek. Yani ben çok öngöremediğim için belki çok fazla işe giriştim aynı anda ve ciddi anlamda da zorlandım. Bayağı da yardıma ihtiyaç duydum. Yardımcı bulmak da çok zor köylerde. Çünkü herkesin kendi işi var. Dolayısıyla ittir kaktır bazı şeyleri aksatarak, bazı periyotları kaçıra kaçıra da olsa gerekli bakım işlerini yapmaya çalıştım. Ama dediğim gibi en önemlisi yapabileceğiniz kadar iş altına girmek. Aslında benim genel olarak huyumda da var bu. Hep böyle yapabileceğimden fazlasıyla uğraşmak gibi. Ama bahçe işinde bu sene en azından nasıl uğraşırsam neyle karşılaşacağımı gördüm. Ki özellikle de aşağı bahçedeki ot temizliği beni bayağı yordu. Önümüzdeki sene de bu aşağı bahçeyi nasıl yapacağımı düşünüyorum açıkçası. Tam yukarıdaki gibi bahçe yatakları şeklinde çok masraflı bir şey yapmayı düşünmüyorum ama çok kolay, yine kolay kullanımı olan ve bakımı kolay olan bir bahçe haline getirmek istiyorum. Buna da ilgili fikirlerinizi almak isterim açıkçası. Yani bahçeyi yatay yataklar haline çevireceğim. Ve bunların arasına da yine yürüme yolları, yürüme yollarının üzerlerini yine örteceğim. Yani ot temizliğiyle uğraşmak istemiyorum. Bahçe yataklarının içerisini bu sene daha iyi bir şekilde dolduracağım. Ve bakalım nasıl olacaklar, bunu göreceğiz. Dediğim gibi en önemli kısım yapabileceğinizden fazla işin altına girmemek. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur. Serinin sonraki videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.